Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cashier 3D oynuyoruz. İlk videomuzu profilden oluşabilirsiniz arkadaşlar. Hemen dediğim bir ikincisini çekeyim. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak arkadaşlar. Geçen videomuzda çok güzel bir müşteri gelmişti. Bakalım şimdi ne olacak. Dükkanımızı yükselt diyor burada. Dükkan yükseltelim. Bahşiş bonusu. Bir daha yükseltelim. Dördüncü yapabilir miyiz ki? Yapamayabiliriz bence dördüncü. Aynen yapamadım. Yapabiliyorum. Hop onu da yükselttim. Hadi bakalım. Bu ne ya? 5, 7, 10, 12. Neyse hemen müşteri kasalım, para kasak. Şunu yine böyle tutalım. Hemen başlayalım. Ve bir beyefendi geldi. Barkod okutacağız. 9 lira 99 kuruş. Yazalım hemen. Ve alışveriş tamamlanmıştır. Şunu da açalım ya. 9 lira 99 kuruş. Devam edelim. Sonra. Başlayalım. Hırsız. Parayı ver. Hırsız para çaldı ya. Mağazamı soydu. 3.90. 5 lirayı buraya koyarım. Para üstü 1.10. 1 yok, hemen şöyle. 1. Hadi kaybol şimdi. Aynen. Evet arkadaşlar, reklam girdi. Şimdi devam edebiliriz oyuna. %88 de oldu. %15 bonus eklendi. Boş ver. Başlayalım. Ve müdür 19.90'a çiçek aldı. 20 dolar verdi. Hadi bakalım yükseliyoruz. Para üstü 5 kuruş vereyim abime. Şöyle bozalım. Ve 1 kuruş verelim. 1 kuruş neden para üstü verirsin ki ya? Ana olarak saklar. Aha da %100 yaptım. Şimdi ne verecek bu? 19.99'a aldım. Dükkanda alkol satabilirsin. Tövbe yarabbi. Alkol almayın lan. İşte yine aynı adam geldi. Ay, bu sefer ne alacaksın? 42,5. İki tane 20 var burada. Ha bir 10. Bir 20. 50 verdi. 7,5 lira para üstü vereceğim.
Verdim. Bu ne ya? Arka arkaya 5 kuruş veriyorum. Kaybol ya. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. 42,5'umuzu aldım. Aha şey geliyor. Oyun şeyi geliyor. Kutusu geliyor. Kutu oyunu geliyor. 12,5'a tutkal bu galiba. Ama şuraya koya 10 lira. Bir 10 lira daha. 7,5 şunu bozalım. 5. Haydi bakalım. Ya çok hoşuma gitti bu oyun aslında arkadaşlar. Böyle bir 3 bölüm yapalım mı acaba? 3 veya 4 bölüm yapabiliriz aslında. Güzel oyun çünkü. Hemen başlayalım. Aha, aha! VIP müşteri yine geldi. Arkadaşlar hoş geldiniz, izleyelim, geliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi VIP müşterimiz bu oyun konsolunu alıyor. Hemen şöyle okutalım barkodunu. 299 9 299 lira 99 kuruş. Hemen yazalım. 200 ve bir kuruş para üstü almadı, helal. Hop. Hemen diğer tura. Bunu da barkodunu okutalım. 47 lira 95 kuruş. 50 verdi. Hemen şöyle bam yaptım. 2,5 lira para üstü vereceğiz. 1 2 bam. 2 lira 5 kuruş. Hadi kaybol. <laughs> Reklam çıktı arkadaşlar. Son anda durdurdum. Reklamın gözükmesini istemiyorum. Ya hadi git. Belki sonra diyelim. Tekrar başlamak için tıklayalım. Bakalım ne alacak? Çiçek aldı. 50 doları neye verirsin ki? Para üstü şu 20 doları al. Ah. Al. Al. Al şunları da. Adama her türlü para bir, kadına her türlü para birimi verdim ya. Bu ne? Kutu oyunu geliyor bakalım. Kutu oyunu açalım. Geldi beyefendi. 1.80 kilo. Ya 1.800 gram. Şöyle yapalım. 60 bir tane daha şöyle koyarsak 1.50 oldu. 2.10.
Şunu alalım buradan. Hı, aldım. Hı, tamam. Verdik. 1 lira 75 kuruş. Bize 2 dolar veriyor. Kasamıza koydum. Para üstümüzde 25 kuruş. Al bakalım. Yine bir Trendyol reklamı diyormuşum. Hep reklam çıkıyor ya. Boş ver. Hı, başlayalım tekrar. VIP mi bu? Hayır, bunun tipi zaten VIP değil. <laughs> 10, 20. Bu kaç ya? Ha bu 20'ymiş, bu 10. 40 dolar. 40 dolar verdi, ben ona 5 dolar vereceğim. Al abi 5 dolarını, uza git ya. Adama burada 1 saat 5 kuruş veriyorum. Hadi. Bir tane de 1 kuruş benden olsun. Hadi kaybol ya. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bir reklam çıktı. 5 lira 48 kuruş. Bize 10 lira verdi o galiba. Yok, 6 lira vermiş. 52 kuruş. Aynen. Tamamdır. Hop devam edelim. Ve tamamlandı kutu oyunumuz. Dükkanda oyuncak satabiliriz artık. Mekanı yükseltelim. Devam ediyoruz. O kadar ucuz mu ya? Tak bitti. Hadi bakalım. Tamamdır, aldık bunları da. Şimdi ayakkabı diyor ama ben kutu açacağım. Geçen şöyle yüksa 3 6 9 yapmıştık. 3 5 7 yapmıştık pardon. Şimdi şey yapalım. Bir de başlayalım. 15 dolar. 75'miş. 300 dolar. Çok güzel oldu. Kutu bereketi. Bir de alttan açacak. Oo, hadi bakalım. 575 dolar kazandık bu sefer. Bir dakika, şu başlama ekrana gelsin. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha fazla kasa videosu yaşanan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.